Merhabalar arkadaşlar, Pro Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün elektronik nargilenin içinde ne var onu inceleyeceğiz. Şimdilik açıyoruz. Şu an ambalajını açtık. Şimdi ambalajın içinden demir bir çubuk çıktı. Onu da açıyoruz.
Evet, hep demir.
Önce şimdi arka kısmındaki ışıklı tarafını çıkartacağız. Bu ışıklandırma görüyorsunuz. İçinden böyle bir mekanizma çıktı. Bunu da açacağız. Bu bölüm arkadaşlar bir sanırım pili. Onun üstüne de ışıklandırma kısmı oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ağzı kısmını çıkartmaya çalışacağız. Ay. Çıktı. Bu kısmı şimdi arkadaşlar ağızlık kısmı. Görüyorsunuz. Yani hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, bu pamuklu etrafının içinde de nargileye tadı veren sıvı vardı. O sıvı bitince de nargile de bitmiş oluyor. Zaten görüyorsunuz yanmış. İçinde görüyorsunuz artık. Her şeyi çıkarttık.
Şey.
Evet arkadaşlar, bugün size elektronik nargilenin içinde olanları gösterdik. Bay bay.